I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match.
Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta size gizli yerimi göstereceğim. Hemen gidelim şöyle. Zaten ışıklardan belli oluyor. bir, iki, üç. İşte burası. Beğendiyseniz yani like atıp yorum atmayı unutmayın. Neyse işte böyle bir yer. Daha bayağı bir şey yapacağım. Hatta neydi? Şuraya açık bıraktım. Nedenini size söyleyeyim. Bakın buraya açık düşebilirim. Lan. Lan. Neyse. İşte buraya açık bırakmamın nedeni şu. O işte yukarıya bir kale yapacağım. Onun için para biriktiriyorum zaten. Kale yapmak için yani dümdüz. Neyse bu video da buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Son kez bir kez daha gireyim. Şöyle. Televizyon da var. Şuraya oturuyor. Oh ne güzel. İzle. Neyse bu video buraya kadardı dediğim gibi. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bir tane petim çalındı. Ve birçok eşyam çalındı. Niye derseniz bir adam bana Frost verecekti. Frost derken hangisi diye. Hani şöyle kuyruklu havada uçan bir tane pet var ya. Onu verecekti. Neydi? Bütün petlerimi verecektim. Verdim. Şunları geri verdi. Tabii neydi şeyleri aldı, iyileri. Sonra oyundan çıktı. Son neydi? Bu bir sosyal deneydi dedi. Oyundan çıktı şerefsiz. E niye inandım? Demişti ki Kur'an'a Kur'an çarpsın, Kur'an'a el basarım, yemin ederim falan dedi o yüzden. Neyse görüşürüz.